Merhaba arkadaşlar, RoadCraft'ta yeni bir bölümle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir inceleyelim görevlerimizi. Biliyorsunuz geçen bölümde buradan çıkmıştık arkadaşlar. Şöyle haritamızı aça aça karşıya geçmiştik. Makine sahasını açmıştık. Burayı keşfetmiştik. Ardından buradan karşıya geçip ne yapmıştık? Taşra üssümüze ulaşmıştık. İnşaat deposu üzerinden taşra üssümüze ulaşmıştık ve buradaki yolu kapatan şeyleri temizlemiştik ve taşra üssünü aktif hale getirmiştik. Şimdi arkadaşlar yeni görevle devam edelim. Operasyonun devamı için Linux'i bul. Bu operasyonda çamurlu sular altında ve hata kabul etmeyen bir ortamla karşı karşıyayız. Bir sonraki bölüm için daha iyi bir araca ihtiyacın olacak gibi görünüyor. Buraya gelmekte olan arama kurtarma ekipleri kullanıma hazır olan çok iyi bir arazi aracından bahsetti. Ancak yerinden tam emin değiller. Yaylanın doğusunda arayabilirsin. Ulaştığımıza değer mi bir bak demiş. Takip edelim. Şimdi şu konuma ulaşacağız arkadaşlar. Ben tünel çıkışı üstünde konumlandırdım aracımı. Buradan çıkacağım. Bu sefer burayı değil de şu yolu kullanacağım arkadaşlar. Burası çok çatlak, çok kötü. Şu yol daha kestirme. Buraya bağlanmaya çalışacağım. Şuralardan böyle buradan en azından bir iki çatlakla ya da kenardan şu yola bağlanmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım o zaman yola çıkalım. Yeni araç keşfine gidiyoruz. Yeni araç ayrıca yeni harita keşfi. Yeni haritanın yeni konumlarının keşfi daha doğrusu. Yeni konum keşfine gidiyoruz. Şimdi şuradan aşağı doğru bir salacağım bakayım ne var orada. Oralarda açılsın. Yol kapalı büyük ihtimal orada. Buradan geçiş var mı? Karşıya acaba var herhalde. Aynen. Şuradan karşıya geçsek direkt iyi olur. Geçelim.
Buradan da karşıya geçiş görünüyor. Şuraya da geçelim bakalım. Fazla ileri gitmeyelim. Toplayalım böyle gitsin. Sollu sollu gideceğiz. Biz kendimizi bu tarafa attık ama buradan oraya gidiş var mı bilmiyorum. Haritanın böyle bu kısmını açıyoruz. Neyse, ulaşırız herhalde bir şekilde ya. Bir bakalım. Sonuçta amacımız keşif yapmak. Haritanın kapalı alanlarını da açmış oluruz. O tarafa doğru yöneldi yol. Yalnız yollar çok kötü. Hep çamur. Bayağı yol işimiz var. Rota çizmeye başlayınca yol işleri başlayacak. Of, bu söyleyeceğim biraz çılgınca gelebilir.
Good grief. This is going to sound a little crazy, because it is. This local fisherman is asking for a, let's say, sizable amount of wooden logs.
Çünkü gerçekten çılgınca. Yerli bir balıkçı biraz yüklü miktarda kütük arıyor.
He wants to build his own dam downriver to protect his fishing nets.
Balık ağını korumak için nehirin aşağısına kendi için bir baraj inşa etmek istiyor ama adam kunduz gibi davranmak istiyorsa onu bu deneyimden mahrum bırakmak bana düşmez, öyle değil mi?
But hey, if the man wants to pretend to be a beaver, who am I to deny him that experience? Anywho, if you want to, having him owe us a favor can't hurt.
Eğer istersen balıkçının bize bir iyilik borcu olmasından zarar gelmez. Yeni iş verdi büyük ihtimal. Yan iş. Tamam, onu boş ver. Şimdi bizim gideceğimiz yer neresiymiş? Şurası. Bu neymiş? He, o bura. Tamam. Bizim gideceğimiz yer bura.
Önce o dediği yerde şuradan bir girelim, bir bakalım. O alanı da görelim açısını. Evet, o alan bura. Şöyle bir şu bulutları açalım. Buradan da yukarı tırmanırız. Şöyle şuradan yukarı vuralım gidelim. Evet. Görevimizin konumuna geldik. Tuz 119 Links. Genişletilmiş hava girişi, abartılı derecede büyük tekerlekler, en kötü günlerde bile gitmeyi sağlayan nakliye organları. Evet. Bize bir tane araç verdi arkadaşlar. Yeni bir araç verdi bize. Bizdeki araçla aynı mı bu? Bir bakacağım. Şöyle bir listeye bakayım. Değil. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane daha konuma ulaşma şeyi var. Şuna bir bakayım neymiş. Baraja ulaş. Barajda çatlaklar olduğu sürece bölge tehdit altında olmaya devam edecek. Barajın mevcut durumunu kontrol edip elimizden geldiğince tamir etmeniz gerekiyor. Baraja gidip durumunu bize raporla. Hadi bunu da yapalım arkadaşlar. Biraz daha keşif yapalım. Şöyle şu yoldan devam edelim. Yeni aracımıza mı binsek? Hadi yeni aracımıza binelim. Bizim araç güçlü ama biraz da bunu, madem bunu verdiler bize. Hadi bunu görelim biraz. Bunun hünerlerini görelim biraz da.
Buradan aşağı dedik. Yol var mı bilmiyoruz ama gidiyoruz. Şöyle kenardan kenardan gidebilir miyiz acaba? Bir şekilde gidiyoruz. Suya düşersek diğer araca geçeriz. Diğer yolu deneriz. Ey maşallah, canavar gibi gidiyor. Evet, o yolda buraya bağlanıyormuş zaten. Neyse, haritayı açmış olduk. Etrafı görmüş olduk. İleriki yola bağlanacağız. Şu ileriden yukarı çıkarız. Biraz daha kenarlar açılsın. Sınırlarımızı görelim yani. Nehir sınırını görelim. Buradan öteye bir şey yok diye. Buradan bakalım geçiş var mı oraya, bilmiyoruz ki. Şu şey açık mı? Köprü.
Evet, bu yol oraya gidiyormuş. Tamam. Onu da öğrendik. Bir köprü de açık. Karşıya geçebildik. Bir daha dolanmayacağız başka yere. Evet. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Görünüşe göre barajın bent kapağında bir sorun var.
Okay, it looks like there's a problem with the dam's water gate. We can't lift it because there's debris in the way.
Kapağı kaldıramayız çünkü molozlar yolumuzu kapatıyor.
And even if there was no debris, there's still no power.
Moloz olmasa bile yine de elektrik yok.
But we can clear out the debris and bring over the backup generator.
Molozları temizleyip yedek jeneratörü getirebiliriz.
Also, you don't have to do this, but it would make it easier for all of us if you flexed your muscle around here a bit.
Bir de yapmak zorunda değilsin ama buradaki ağır işlere yardımcı olsan çok işimize gelir.
All you need to do is fill the sand pit and repair the road sections.
Tek yapman gereken kum havuzunu doldurup oraya giden yol bölümlerini onarmak.
Then plan a route for our convoy from the tunnel exit base to the dam area.
Sonra da tünel çıkışı üstünden baraj bölgesine konvoyumuz için bir rota çiz. Evet, bir sürü şey ekledi büyük ihtimal. Yan görev, ana görev var. Şu nere? Buradaki molozu temizle diyor. Nesneleri temizle. Kamyonla gelebilir miyiz? Tırla şeyle, vinçle gelebilir miyiz oraya? Şu tünel çıkışı üstünden ona bakacağım. Şöyle şöyle gelsek. Yani gelebiliriz bence. Şu vincimizi bir alalım bakalım. Şu nesneleri temizleme görevini de yapalım bence. Bent kapağının yakındaki molozları temizle. Gücümüz olsaydı bile bent kapağını kaldıramazdık. Çünkü önü molozla dolu. Su tahliye işlemlerine hazırlanmak için molozları temizlemeye yardım et. Takip edelim. Ve yola koyulalım. Şimdi şuradan direkt kendimizi kenardan kenardan götürelim bence şuraya. Gider mi bu bakalım. Evet, Gidemez sanırım. Kenara gitmeyelim diye şey koymuş. Kök koymuşlar. Ama biz bir şekilde yolumuzu bulur. Yine gideriz. Kısa yoldan geldik. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Yine köke mi takıldık? Yok. Şuradan karşıya geçeceğiz. Kaç tane nesne var acaba? Biz buradan devam edeceğiz direkt karşı. Buradan devam. Kısa yoldan gidiyoruz ama inşallah sıkıntısız geçebiliriz arkadaşlar. Buraya da attık kendimizi. Şimdi bakalım nereden gidiyoruz. Böyle şu ağaçların arasından böyle dümdüz. Sonra şuradan kendimizi karşıya atacağız. Tamam. Hadi bakalım. Nereden gidiyoruz? Bir daha bakalım. Düz devam.
Şimdi yine düz devam. Karşıya geçeceğimiz yer nerede? Biraz daha şu buruna gideceğiz. Bakalım buradan yukarı, şu ağaçların arasından yukarı atacağız kendimizi. Evet, sağ salim kendimizi yola atabildik. Ne var acaba burada? Kaç tane temizlenecek şeyler var. Tamam. Şöyle bir kurulalım bakalım burada. Bu da tamam.
Evet. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. 3 tane görev tamamlamış olduk bu bölümde arkadaşlar. Böylelikle buradaki şeyi de açtık. Molozları da temizledik. Filtremizi açtık. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde yeni görevlerden devam edeceğiz. Ancak videoların devamının gelmesi için sizden bir ricam var. YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone değillerse abone olurlarsa sevinirim. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, mobilden izliyorsak hype'lamayı unutmayın. Bir de diğer sosyal medya hesaplarımızın linkleri videomuzun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz. Kanalımızın büyümesi için daha fazla oyuncu arkadaşa ulaşabilmek için hepinizin desteğini bekliyorum. Bu bölümlük bu kadar diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.